Bizler وَجَعَلَ لَكُمْ مِنْ أَنْفُسِكُمْ أَزْوَاجًا. Size kendinizden eşler var etti diyor Cenab-ı Hak. Ruhlar aleminde her birimiz sınava girmek üzere kimseler iken biri birimize karşılıklı erkek ve dişi olarak bu hayatın içerisinde rollere girdik. Özde hepimiz sınava giren tam bir kişiyiz. Dünyadaki rollerimiz bizi yanıltmasın. Kimse kimsenin güdümünde, kimse kimsenin tabi değil, kimse kimseyle kaderi tevhid edilmiş değil. Hepimiz kendi kararımızı tam bir sorumlulukla almak zorundayız. Yeri gelir eşin kararını değiştirir, güzergahını değiştirir, buraya kadar dersin. Ama şimdi ne soruyor diyor, benimle cehenneme gelir misin? Ya sen git cehennemin dibine kadar git. Ben seninle cehenneme niye geleyim? Aa, o kadar demek ki bana aşık değilsin. Ne bu nasıl bir birliktelik kuruyoruz, hayırdır? İç içe geçiyoruz, tek bir can mı oluyoruz? Ki artık kişiliklerimiz yani tek mi oluyor? Diyor ki seni cennete gönderseler beni cehenneme, sen gider misin cennete? Yok, gitmem, ben de hanımla beraber cehenneme gideyim derim. Ya öyle bir şey olur mu? Hiç gözünün yaşına bakmam. Allah'ın kararı böyleyse, beğenmemişse seni, onun beğenmediği, demek ki benim gördüğüm gibi bir de değilmişsin, lanet olsun. Hz. İbrahim bunu en çok sevdiği babasına yaptı. فَلَمَّا تَبَيَّنَ لَهُ أَنَّهُ عَدُوٌّ لِلّٰهِ. Baktı apaçık gördü ki Allah'ın düşmanıymış. Sen Allah'ın düşmanıysan dünyada aramızda baba oğul ilişkisi bir ehemmiyet yok. Tebarra'a min. Bütün ilişkilerinden beraat etti. Biz her halükarda yaratıcımızdan yana taraf olduğumuz bir hayatı yaşadığımızda başarılı olabiliriz. Hiçbirimiz diğerimize kul köle olacak bir biçimde ram olamayız. Birbirimizden çocuk sahibi olsak da, birbirimizle aynı yastığa bilmem kaç yıl koysak da biz bu hayatı onun için yaşıyoruz. Birbirimiz için yaşamıyoruz. Birbirimizi sonsuz bir sevgiyle idealleştirip tapamayız. Tabii ki kırmızı çizgim var sana karşı. Rabbimle arama girersen o iş orada biter. Bunu baştan bilesin. Ben hayatı onun adına yaşıyorum. Benimle beraber olacaksan onun adına güzel bir hayat, onu beğendireceğimiz bir hayat yaşamak üzere varsa başlayalım. Biz bunu gençlerimize öğretmedik. Bir araya gelirken bunu konuşmuyorlar. Bulaşığı konuşuyorlar. Çocuğun bezini konuşuyorlar. Evin temizliğini konuşuyorlar. Bunu konuşmasınlar diye demiyorum. İstedikleri kadar konuşsunlar. Ama bu bilmem kaçıncı bendin kaçıncı alttaki bir maddesi olabilir. En baştan hayata bakış açılarında biz bu dünyaya Adem ve Havva gibi anne babamız aleyhissalatu vesselam indik, dönmek üzere bir hayat yaşıyoruz.
Sahibin huzuruna çıkmak üzere bir yolculuktayız. Bu yolculukta bana destek olabilir misin? Eğer bu birlikteliğimiz Cenab-ı Hakk'ın buyrukları ve Resulullah'ın ortaya koyduğu o güzelin sünneti üzere böyle niyet ediyorsan, böyle varsan ben de varım. Hani bugün çok iyi olmayabilirim ama niyetim benim de böyle. Sen de bana destek çıkarsan, birbirimize katkı sunarsak, her ikisi illa mükemmel bir noktada olması gerekmez. Öyle mükemmeliyetçi bekleyişimiz yok ama niyetler böyle. Senin katkılarınla ben de namazımı daha iyi kılabilmeyi, senin katkılarınla ben de tesettürümü daha iyi yapabilmeyi, senin katkılarınla ben de günahlara daha dikkat edebilmeyi umuyorum. Senin bu yönün, en çok bu yönünü beğeniyorum diyebilmesi bir gencin. Evet, güzelliğini de çok beğendim, şunu da çok beğendim ama inan ki sende Yaradan'a karşı bu duyarlılığı gördüm ya, gözümde böyle bir şey oldum. Bu boyut konuşulabildiğinde nikah öncesi doğru bir adım, gerçek bir yaklaşım. Resulullah'ın çağlar öncesinden فَظْفُرْ بِذَاتِ الدِّينِ تَرِبَتْ يَدَاكَ. Dindar olanı önemse, ey elleri toprağa göresice. Efendim, Resulullah'ın hayatından bir örnekle bitiriyorum. Sizi de görüyorum. Allah'ın Resulü'nün Hazreti Ayşe'ye olan düşkünlüğünü biliyorsunuz. Yani insanlar, herkes biliyor. Diyor ki insanlar bile hediye verecekleri zaman Resulullah'a Hazreti Ayşe ile olan nöbetine denk getiriyorlarmış. Biliyorlar Resulullah ona daha düşkün. O gece bizim hurmadan yesin, o gece bizim elmadan yesin diye. Hatta ölümü zamanında bile, ölümü hastalığına girdiğinde işte götürüyorlar bir annemizin odasına. Eyne ana gaden, yarın ben neredeyim diyor. Ya bu hanımın yanına geldin. Hele yarın da yarın görürsün. Şimdiden yarını soruyor. Yarın nereye gidiyoruz, yarın nereye gidiyoruz? Ravi diyor ki, ve Ravi de Hazreti Ayşe'nin kendisi. Hirsan ala beyti Ayşe'te. Bir an önce Ayşe'nin evine gitmek istiyor. Bu ölümcül hastalığı orada tamamlamak istiyor. Bu kadar düşkün. Ama gelin görün ki Hazreti Ayşe ve diğer annelerimizle gün gelip bir sıkıntı yaşadı ve bu sıkıntı Cenab-ı Hak'la olan yolculuğuyla alakalı bir sıkıntıydı. Annelerimiz içinde Hazreti Ayşe de var, Refah düzeyini, standardını yükselten bir beklentiye girdiler. Resulullah'ın eline çok para geçiyor. Onlar da hani daha fazla kıyafet, işte evde biraz bazı şeyler diye bastırdılar. Allah'ın Resulü ilk zamanlar öğüt verdi. Benim standardım böyle kalmaya devam etsin. Ben dünkü fakirliğimi bugün gönüllü yaşamaya devam etmek istiyorum dediyse de annelerimiz bastırdılar ve an geldi. Annelerimizin beklentisiyle Resulullah'ın yaşama tercihi dünyadan ahirete bakan yüzüyle çatışınca Allah'ın Resulü ila kararı aldı. Bir dönem ayrı durma kararı demek bu. Bir aylık ila kararı aldı. Bir aydan sonra annelerimizin yanına geliyor ve elinde ayeti kerimeler, işin içinde Cenab-ı Hak da var. Yani Resulullah'a demiyor ya öyle yapma git al bunları hanımına işte şöyle şöyle demiyor, onu onaylıyor. Onun bu sade yaşamını ve bunu tercih edişini farz bir şey değil ama Resulullah kendi hayatında bu hayatını böyle tamamlamak istiyor. Annelerimizi de hayır falan demiyor. Ne diyecek? Diyor ki o zaman yolları ayıralım. Ayetlerle. Peki Hazreti Ayşe ne dedi? Dedi ki فَلَمَّا أَمَرَ اللّٰهُ, Allah onu emredince en yuhayyira beyne nisaihi, kadınlarının yanına gidip tercihinizi yapın diye, tamam mı devam mı diye gittiğinde sizce ilk önce hangi kapıyı çaldı? Bede'a bi, ilk önce benim kapımı çaldı. En zor olan kapıyı çaldı. En çok sevdiği yerden başladı. Çünkü Cenab-ı Hak'la olan ilişkisindeki yolculuğu şimdi çok sevdiği bir hanımıyla belli bir çelişkiye doğru gidiyordu. Ve ne dedi biliyor musunuz? Hazreti Ayşe yıllar, yıllarca bunu anlattı Resulullah'ın vefatından sonra. Hep o alınganlıkla anlattı. Bana dedi ki diyor, İnni zâkirun leki emren. Ben şimdi kapıyı çalmış, kapının ağzında söylüyor. Ben şimdi sana bir şey söyleyeceğim. فَلَا تَسْتَعْجِلِي. Acele etme hemen karar vermek için. وَاسْتَأْمِرِي اَهْلَكِ. Hatta ailene de sor. Diyor ki وَقَدْ عَلِمَ أَنَّ أَهْلِي لَنْ يُوَافِقَ عَلَى فِرَاقِ. Halbuki bilir, benim ailem ondan ayrılmamı ister mi? Ama olsun. Ne kadar bunu göze aldığını, ayrılığı göze alabildiğini gösteriyor. Kararını verirken de acele etme. Ya bunu düşünecek. Duyunca Hazreti Ayşe ayet-i kerimeleri dedi ki فِي هَذَا أَسْتَأْمِرُ أَهْلِي, ben bu konuda mı aileme danışacağım? Bu konuda mı oturup uzun uzun düşüneceğim? Tabii ki hayır. Ben Allah'ı ve Resulünü seçiyorum.
Ama Resulullah'ın bunu göze alabilmiş olmasını Allah hem Hazreti Ayşe'yi gösterdi dünya gözüyle, hem bize Resulullah'ın hayatında gösterdi. Ölürken bile hani nerede Ayşe'nin evi diyecek kadar meftun oldu hanımı, ama kendi yaşadığı standartlar ile dünyadan ahirete olan yolculuğunda farklı bir noktaya düşünce Kur'an'ın ayetlerine konu olacak şekilde gözden çıkardı. İstiyorsan fetâ ne kadar ağır bir söz. Gel seni boşayayım. Bu Kur'an ayeti. Fetâ'aleyne umetti'kunne ve userrihkunne serahan cemila. Gel güzellikle sana o bol bol istediğin emtiadan vereyim ve sonra da medeni bir şekilde bu birlikteliğimizi sonlandıralım.